Sınav stresiyle nasıl baş edilebilir? Stresi komple ortadan kaldırmak mümkün mü? Şimdi sizlere bunlarla ilgili çok önemli şeyler söyleyeceğim. İzleyin. Sevgili arkadaşlar, stres dediğimiz şeyin aslında tüm canlılarda olmasını bekleriz. Stresin olmaması aslında garip bir durum. Dolayısıyla doğada yaşayan tüm canlılar bir stres sahibidir ve sahip olduğu bu stresle de hayatta mücadeleler gösterir. Zaman içerisinde dönüp baktığımız zaman aslında hayatımızın birçok noktasında stres yaşamışızdır. Bu durumlar bir süre sonra bir diğerini getirmiştir ve bir diğerini getirmiştir. Şimdi önümüzde önemli bir sınav var ve bu sınav yaklaşırken stresimiz gittikçe artıyor. Sınav stresi diye bir şey çıktı ortaya. Aslında bu stres durumunu sınav stresi diye sınırlamak burada çok mantıklı değil. Neden mantıklı değil? Çünkü stres adına biraz sonra üstesinden gelmek için size anlatacaklarım aslında stresin temelinde yatan şeyin tek olduğunu ve bunu çözdüğümüz zaman birçok şeyin üstesinden geleceğimizi bize gösterecek. Lafı çok fazla uzatmadan stresle alakalı diğer detaylara aslında değinmekte fayda var. Stres dediğimiz olguyu aslında biz hayatımızın birçok noktasında gösteriyoruz. Örneğin okuldayız, bir şiir okuyacağız, topluluk önünde konuşacağız. İnsanların önüne çıktığımız zaman stresli olabiliriz. Bir yazılı öncesi stres yaşayabiliriz. Çok uzun zamandır görmediğimiz veya tanışmak istediğimiz bir ünlüyle karşı karşıya gelmek üzereyken aynı stresi, aynı heyecanı yaşayabiliriz. Bunun yanında yine sınavlara girerken de girmeden önce acaba yapabilecek miyim, bu benim hayatımın son şansı mı gibi düşüncelerden yola çıkarak stres ve kaygı düzeyimizi artırabiliriz. Tüm bu durumlar birbirinden ne kadar farklı olursa olsun aslında ortaya çıkış noktasında yaptığımız tek bir şey var ve yaptığımız bu tek bir şeyden dolayı aslında stres yaşıyoruz. Biraz önce de söylediğim gibi stres dediğimiz şey olmalı ve insan bunu yönetebilmeyi bilmelidir. Stres yönetilemediği zaman fazlalaşır, fazlalaştığı zaman kişi başarısızlık yaşar, başarısızlık yaşayan kişiler de mutsuz olur ve bu silsile kendini gösterir. Hayata baktığımız zaman da bu tür durumları yaşamayan yoktur. Zaten şu anda hali hazırda başarılı olan insanların da bu tür duygu durumlarının üstesinden gelebilen kişiler olduğunu biz görüyoruz. Araştırmalarımı sürdürürken çok değerli isim Profesör Doktor Sinan Canan stresli durumların belirli bir seviyede insanda olması gerektiğini ve bunun normal olduğunu söyleyip üstüne ekler ve der ki tüm bu stres durumlarında eğer öğrenciler sınava gireceklerse hemen bu durum yaşanmadan öncesinde beynin mantıklı olan tarafının harekete geçirilmesi gerektiğini söyler. Nasıl olacak bu? Uzaktan kendine bakma tekniğiyle sizler stres yaşadığınızı düşündüğünüz zamanlarda hemen bulunduğunuz ortamlardan sanki kendi içinizden uzaklaşıyor ve kendinize gizli bir kamerayla uzaktan bakıyormuş gibi davranın. Aslında baktığınız zaman sınav dediğimiz bu kavrama bizler farklı ve çok büyük yükler yüklemiş olabiliriz. Sınavdan çıktıktan sonra yıllar boyu hazırlandığınız o sınavın belki de sizin için artık hiçbir önemi kalmayacak. Dolayısıyla bizim birkaç saatlik bir çalışma için yıllardır hazırlanışımız hayatımızın sonuymuş gibi bir algı yaratmamalı. Bu yüzden bu sınav hayatımızın ilk sınavı değil, son sınavı da olmayacak. Hemen geride bıraktıktan sonra hele ki hiç umurumuzda olmayacaksa o zaman biz bazı şeyleri oldukça büyütüyoruz demektir. Eğer bu durumu yönetemezsek bunun bir benzerini üç dört sene sonra gireceğimiz bir başka sınavda, hemen onun arkasında gireceğimiz diğer sınavlarda da benzer durumları yaşayacağız. Eğer şu an başarısız olur, kaygı durumunu yönetemezsek şimdi yaptığımızı öğreniriz ve bir sonraki çalışmalarda da aynı şeyleri yapmamız kuvvetle muhtemeldir. Bu da bizi kariyer yolculuğumuzda başarılı olma noktasında çok büyük ölçüde engelleyecektir. İçinden çıkılamaz durumların tam merkezinde hissettiğimiz zaman kendimizi işte oradan kendimize bakacağız ve söyleyeceğiz. Şu anda ben buyum, benim gücüm şu ve şu anda bunu yapmalıyım deyip mantıklı kararlar alıp kaygı ve stresimizi aşağıya indireceğiz. Önünüzdeki engelin her neyse hayatınızın sonu olmadığını, hayatın gerçeklerini, kendinizi tanıma sürecinin çok daha önemli olduğunu ve bunun için mücadele ediyor olduğunuzu ve edeceğinizi de bilerek yeni bir karar alın ve gerçekten her şeyin ne kadar yönetilebilir olduğunu görün. Bunun yanında hiç stres yapmayan arkadaşlarımız var. Tabii ki bu da istenilen bir durum değil. Bunu da yaşayan arkadaşlar gireceği sınavlarda başarılı olma noktasına yakınmış gibi gözükürken aslında uzaklaşıyorlar. Niye? Bu sefer ciddiyet, odaklanma gibi durumlar azalıyor ve başarıdan uzaklaşmış oluyoruz. Unutmayın biz bir geminin içerisindeyiz. Unutmayın biz bir geminin içerisindeyiz. Limana ulaşmak için bir geminin içerisinde rakiplerimizle birlikte gidiyoruz. Oradan indikten sonra hayat bizi başka gemilere bindirecek ve o gemiler de belli limanlara yanaşacak. İşte hayat yolculuğumuzda böyle onlarca gemiye bineceğiz. O halde biz bu yolculuğu hayatımızın son yolculuğu gibi algılamamalıyız. Yaşamsal süreçlerimizi devam ettirdiğimiz bu uzun maratonda muhtemelen en güzel hayallerin peşinden koşmak için çabalayacaksınız. Hayallerinizi hatırlarsanız, hedeflerinize odaklanırsanız sadece kaygıyı değil hayatınızı yönetirsiniz. Bizim de tam olarak istediğimiz budur. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için lütfen aşağıya yorumlarınızı bırakın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.